Bir grup insan bir araya gelir. Ortada bir konu yoktur, bir hikaye anlatılmamıştır, hiç kimse tanışmamıştır. Ama bir temsilci ağlamaya başlar. Diğeri yere çöker. Biri nefessiz kalır, diğeri gözlerini kaçırır. Ve salonda hiçbir şey söylemeden oturan biri vardır. Sadece gözlemler. O kişi sistemin parçası değildir. Konuşmaz, kalkmaz, kimseyi temsil etmez. Ama sonra şöyle der. İzlerken bedenim titredi. Kalbim sıkıştı. Nedenini bilmiyorum ama etkilendim. Bu nasıl mümkün? Aile dizimi sadece katılımcılar için değil, izleyiciler için de şifalıdır. Çünkü dizim alanı bir kolektif enerji alanıdır. Bu alanda olan herkes, aktif ya da pasif sistemle rezonansa girer. Bert Hellinger bunu, sessiz tanıklığın gücü olarak adlandırır. Gözlemci sistemin dışındaymış gibi görünse de, aslında enerjetik olarak alanın içindedir. Gözlemci, olaylara müdahale etmeden tanık olma haliyle sistemin görünmeyen düğümlerini açar. Yani bir şey söylemeden, yapmadan, sadece fark ederek bile katkı sağlar.